Merhaba sevgili takipçilerim. Bugünkü videomuzun konusu Converse'in Chuck 70 serisinden çok sevdiğim bir renk olan Sunflower yani hardal serisini anlatacağım size. Şimdi videomuzu izlemeye başlayalım. Evet sevgili takipçilerim, koleksiyonumuz görmüş olduğunuz üzere mükemmel bir renk. Yani ben bu tarz bir rengi çok seviyorum. Şimdi modelin ana hatlarıyla şu şekilde size genel görüntüsünü görmenizi istiyorum. Özellikle bu tarz bir yakın çekim yapmak istedim. Şimdi Chuck 70'in bu serisi Sunflower grubu. Genellikle Chuck 70'lerde en belirgin özellik doku kalitesinin çok çok sağlam bir kumaştan yapılıyor olması. Klasik bildiğimiz Chuck Taylor'lara göre çok daha farklı, çok daha kalın. Özellikle şu makine dikişleri nispeten daha kendini belli eden, iplikleri daha sağlam. Bunu hemen hissedebiliyorsunuz. Onun haricindeki şuradaki metalleri net bir şekilde, yani clips diye tabir ettiğimiz metalleri net bir şekilde görebiliyorsunuz. Çok kaliteli bir clips metalleri var burası. Özellikle dikişlerdeki muntazamlığı görüyorsunuz. İyi bir işçilik var diğer gruplara göre. Hemen iç kısmını gösterdiğimde ayakkabının şu bölümünü, burada da aynı dikişleri görebiliyorsunuz ve bu bölümde orijinal Converse logosunu deri materyallere hemen burada bakın dikişleri var. Burada da bunu net olarak görebiliyorsunuz. Bağcık yapısı, iplik yapısı gayet güzel. Bunu da size hemen şöyle göstereyim. Onun haricinde dış yüzeyinde şu şekilde bir inceleme yaptığımda diğer Chuck Taylor'lara göre taban yapısı Chuck 70'lerin daha kalın ve burada daha parlak durması için kullandıkları bir malzeme var. Yani genellikle böyle daha böyle vernik tarzında bir şey sürmüşler bu ürüne ve çok daha parlak olmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu da bence modeli diğer modellere göre kalın taban ve aynı zamanda şu parlaklık modeli dışarıdan böyle bakıldığında daha böyle canlı, daha diğer ürünlerden kendini ayıran bir özellik olarak hemen gözüküyor arkadaşlar.
Arka topuk kısmında Converse All Star Chuck Taylor diğer All Star'lara göre farklı bir yazı karakteri mevcut arkadaşlar. Bunu hemen görüyorsunuz. Bu da Chuck 70'e özgü bir yazı karakteridir arkadaşlar. Hemen size taban yapısını da gösteriyorum. Taban yapısı Chuck Taylor'lara göre yine aynı fakat Chuck 70 gruplarında alt zemin gruplarında bakın şu şekilde bir American Size yani 8.5. 8.5'un American Size karşılığı iç etiketinde Euro kısmında 42. American Size yani Men's ve UK'de 8.5'lar bunu görebiliyoruz. Bakın arkadaşlar burada şimdi iç detayını size birazdan yine anlatacağım. Fakat eski Chuck Taylor'larda bildiğimiz o klasik Chuck Taylor'la bundan 2005 yılından 2012-2013 yılına kadar alt taban gruplarında American Size'lar yazıyordu. Daha sonra distribütör değişikliğinden sonra gelen, yurt dışına gelen koleksiyonlarda bu American Size'lar bunlara yazmamaya başladı ve normal burada hiçbir şey yazmıyor. Converse All Star yazıları var o kadar. Ama yeni model grupların çoğunda özellikle Chuck 70 koleksiyonlarının çoğunda American Size'ları görebiliyorsunuz. Orijinalliğini test etmeniz bakımından burası da önemli bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim arkadaşlar size. Şimdi şurayı size hemen açacağım ve burayı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu iç zeminini de size anlatayım. Bakın buradaki taban çeşidi biraz daha farklı. Yine arka topuktaki yazı detayını burada da net olarak görebiliyorsunuz. Converse, Chuck Taylor, Chuck 70 ve materyal detaylarını da burada görebiliyorsunuz. Bakın her firmanın farklı kod yapıları vardır. Buralarda da özellikle şu görmüş olduğunuz hangi malzeme çeşidinden yapılmış olduğunu da burada netleştirebilirsiniz. Onun haricinde iç zemini şuraya hemen dokunuyorum. Bakın sizin de burada hissettiğinizi görüyorum. Bakın şurada elim, bakın parmaklarım içine geçiyor ve bu ne demek? İç tabanında son dönemde Converse'in en belirgin ve en favori gruplarından birisi olan bu model gruplarında çalıştığı taban özelliği bence çok perfect bir özellik. Çünkü neden? Uzun saatler ayakta kaldığınızda Converse'in rahatsızlık algısını tamamen ortadan kaldıran en önemli özellik bu göstermiş olduğum özelliktir arkadaşlar. Ve şu dil diye tabir ettiğimiz yapı burada zaten bu koleksiyon grubunun orijinalliğini test etmeniz bakımından önem arz ediyor. Şimdi bakın burada şu yazı karakterleri kendini ele veriyor. Burada şu EAN kodları dediğimiz kodları çoğunuzun bildiğini düşünmüyorum. Şurada bakın daha değişik kod grupları var. Bunları ancak bu işin içinde olan uzmanlar bilebilir arkadaşlar. Bunların fake'lerini yapıyorlar mı? Evet. Bunların da fake'lerini sanki böyle aynısı birebirmiş gibi yapıyorlar arkadaşlar. Fakat bu işin içinde olan kişiler bunu anca bilebilir. Onun haricinde orijinal olmayan bu tarz detayları bilmeyen insanlardan öğrenmemeye çalışın. Bilen birilerine sorun, mağazalara sorun gibisinden bir şeyi alırken lütfen paralarınız sokağa atılmasın. Dikkat edin ama birinci kalite koleksiyon gruplarında da hakikaten ayırt etmek çok zor. Sizleri de anlıyorum arkadaşlar. Bana sormuş olduğunuz sorularda da bilgim dahilinde bunların hepsini size anlatmaya çalışıyorum. Şurada ön burun detaylarını da size hemen şöyle göstereyim. Ön burun detaylarında bakın buradaki şu detaylar, bunları %100 birebir yapma şansları yok. Muhakkak bir yerden bir falso verirler ama öyle iyi çalışıyorlar ki bazen gelen sorularda, fotoğraflarda ben bile anlamakta çok zorluk çekiyorum arkadaşlar. Evet, model diğer Chuck Taylor'a göre bir tık daha ağır ama giydiğinizde bence o ayaktaki o kaliteyi, modeldeki kaliteyi net olarak hissediyorsunuz arkadaşlar. Bakın size şöyle bir daha göstereyim. Ben bu modeli çok seviyordum. Özellikle bu rengine aşıktım. Şu anda 1700 bandına çıkan bir koleksiyon grubu olduğu için de dayanamadım, aldım. İndirimi yok bu grupların, tamamen sezon çalışılan bir koleksiyon grubu. Hala yükselmeye devam ediyor. Umarım burada kalır. Herkes giyebilir, herkes faydalanabilir. Çünkü herkesin hakkı arkadaşlar. Müthiş bir ayakkabı. Tüm detaylarıyla size anlattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, Chuck 70'lerin kutu grupları %99 bu renkte gelmesi lazım. Buna lütfen çok dikkat edin. Bazı gelen videolarda, bana sorduğunuz sorularda başka kutular geliyor. Lütfen orijinalliğini test etme bakımından mesela bu koleksiyon grubunun yani bu modelin kutusu tamamen dağılmış vaziyette. Bu çok önemli değil. Ama genel formatta baktığınızda ana renk bu. Yazı karakteri bu arkadaşlar. Bakın baktığımızda ve evet, biraz önce iç dil etiketinde görmüşsünüzdür. 162 054C. Bu koleksiyon grubunun hardal yani Sunflower grubunun ana kodu 162 054C diye geçer. Hemen Şurada arkadaşlar bakın şurada bu grubun EAN kodları var. Diğer kodlar, bunların hepsinin içinde de teyit edebiliyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz kodlar bu ürün grubunun EAN kodları dediğimiz işte mağaza satış kodları, çıkış fabrika kodlarıdır arkadaşlar. Nerede üretildiğini de görebiliyorsunuz. Dünyada 4 tane fabrikasyon üretimi var Converse'in şu anda. Endonezya, Vietnam, Çin, India. Bu gruplar dünyada 4 tane fabrikasyon fabrikasında üretiliyor ve bakın burada da iç dil etiketindeki tüm detayları da burada net olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da size göstermiş olayım. Aklınıza herhangi bir soru işareti kalmasın. Converse'in Türkiye distribütörü Eren Perakende. Eren Perakende'nin özellikle son 3-4 yıldır gelen tüm koleksiyon gruplarında şu QR kodu görebilirsiniz. Fakat takipçilerimden, sizlerden gelen mesajların %90'ın üzerinde burayı okuttuğunuzda siteye yönlendirmediğini görüyorsunuz. Bu da çok doğal. Çünkü burası ile ilgili bir problem var ve burayı çözemediler. Hala halledemediler bu problemi. Yani orijinalliği test etme konusunda bazı sıkıntılarınızın olduğunu biliyorum ama genellikle kalburüstü mağazalardan, yani bildiğimiz o zincir mağazalar aldığınız ürünlerde genellikle herhangi bir sıkıntı olmaz. %99.9 onlarda bir problem olmadan ürünlerinizin orijinalliği konusunda sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Ama bazı uygulamalarda problem olabiliyor. Onlar tartışılabilir ama ürünlerin orijinalliği konusunda bir sıkıntı yaşamazsınız. Onu net olarak size ifade edeyim. Yine kafanıza takılan bir şeyler olursa lütfen bana sorun arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, bütün özelliklerini anlattım. Fakat bir de ayağımda görmenizi istiyorum. Çünkü deriz ya, vitrinde farklı duruyor, ayakta daha farklı duruyor değil mi? Şimdi bir de ayağımda bu ürünü görmenizi isterim. Evet sevgili takipçilerim, bu kadar güzel bir modeli bir de ayağımda görmeniz için şu anda giymiş bulunuyorum. Şimdi bağcık yapıları özellikle rahat geçirebildiği için bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Rahat bir şekilde hemen bağlayabilirsiniz. Ben Converse'in bilekli olarak giyilebileceği tarafındayım. Çünkü Converse bilekli güzeldir arkadaşlar. İsterseniz bunu içten bağlayın, isterseniz yukarıdan bağlayın, isterseniz tek bağcık yapın. Buraları üstten gelin gelin. Bu şekilde de bir bağlama şekli yapabilirsiniz. Fakat ben genellikle alttan üstten karışık bir şekilde bağlayabilirim. Hangisi size daha keyifli, daha rahat bağlama şeklinde geliyorsa bence onu yapabilirsiniz. Bunun herhangi bir Taktiği yok. Bu sonuçta Converse. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir kere şu dokudaki şu dokunun kalitesini hemen anlayabiliyorsunuz. Kolay kolay bu ayakkabı yırtılmaz. Diğer Chuck Taylor'lara göre daha sağlam olduğunu, daha güvenilir, daha konforlu bir ürün olduğunu hemen anlıyorsunuz. Tabii ki diğer klasik Chuck Taylor'lar 1239 lira. Bu tabii 1700 bandında olduğu için fiyat olarak da hemen kendini belli eden bir model. Otomatikman kendinizi buna alıştırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu anda ayağımda. Net bir şekilde gördüğünüzü hissediyorum. Bakın ben şu anda biraz önce size videonun başında iç özelliklerini anlatırken söylemiştim ya arkadaşlar. İç tabanında yumuşacık bir zemin var. Bence almaktan ziyade herhangi bir yerde, yani Converse satan bir yerde lütfen Chuck Taylor'ın Chuck 70 gruplarının lütfen bu zeminlerini test edin. Çünkü böyle bir algı var ya, bunun bence kesinlikle yerle yeksan edecek bir özellik bu koleksiyon grubu. İç zemin grubu müthiş arkadaşlar. Evet, şöyle bakıyorum. Müthiş. Her şeyle kullanabilirsiniz. Bilekli bileksiz hepsiyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat ve çok da kaliteli duruyor. Müthiş bir renk arkadaşlar baktığımızda. Hemen şu arkadan da görmenizi istiyorum. Kendi yazı karakterini de ayağımda. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Son görüntüler bunlar. Evet sevgili takipçilerim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Uzun süredir Chuck 70 konusuyla ilgili, Chuck 70 modelleriyle ilgili yine geniş kapsamlı bir video çekmek istiyordum. Bugüne nasipmiş. Aynı zamanda en sevdiğim rengi denk geldi ve size modelin tüm ayrıntılarını, aklınızda takılan ve bana devamlı sorduğunuz soruları bu video içerisinde toplamayı istemiştim. Topladığıma ve bütün sorularınızı cevapladığıma inanıyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Beğendiğinizi umuyorum. Bunun için like, aynı zamanda abone olmadıysanız, şu anda denk geldiyseniz lütfen bana abone olun arkadaşlar. Abone olduktan sonra da çevrenizdeki herkese beni söylemenizi isterim arkadaşlar. Çünkü beraber büyüyoruz. Çok güzel bir aile olduk. Çekirdekten yetişiyoruz ve hala büyümeye devam ediyoruz. Daha çünkü yolun başındayız. Göstermiş olduğunuz ilgiye, alakaya sonsuz teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. En güzel günler sizin olsun.